Koloseliler Kitabı 4. Bölüm. Ey efendiler! Gökte sizin de bir efendiniz olduğunu bilerek kölelerinize adalet ve eşitlikle davranın. Kendinizi duaya verin, duada uyanık kalın ve şükredin. Aynı zamanda bizim için de dua edin ki Tanrı sözünü yaymamız ve uğruna hapsedildiğim Mesih sırrını açıklamamız için bize bir kapı açsın. Bu sırrı gerektiği gibi açıklıkla bildirebilmem için dua edin. Sizden olmayanlara karşı bilgece davranın. Fırsatları değerlendirin. Sözünüz tuzla terbiye edilmiş gibi her zaman lütufkar olsun. Böylece herkese nasıl karşılık vermek gerektiğini bileceksiniz. Rab yolunda emektaşım ve güvenilir bir hizmetkar olan sevgili kardeşimiz Tihikus benimle ilgili her şeyi size bildirecektir. İşte bu amaçla durumumuzu iletmesi ve yüreklerinize cesaret vermesi için kendisini size gönderiyorum. Onunla birlikte sizden biri olan güvenilir ve sevgili kardeş Onesimus'u da gönderiyorum. Burada olup biten her şeyi size bildirecekler. Hapishane arkadaşım Aristarkus ve Barnaba'nın yeğeni Markos size selam ederler. Markos'la ilgili buyruklar aldınız. Eğer yanınıza gelirse kendisini kabul edin. Justus diye adlandırılan Yeşu da size selam eder. Tanrı'nın egemenliği için çalışan emektaşımız Yahudiler yalnız bunlardır. Bunlar bana teselli oldular. Sizden biri ve Mesih İsa'nın kulu olan Epafra size selam eder. Tanrı'nın her isteğinden emin, yetkin kişiler olarak ayakta kalasınız diye sizin için her zaman dua ile mücadele ediyor. Gerek sizin için, gerek Laodikya ve Hierapolis'te bulunanlar için çok emek verdiğine tanıklık ederim. Sevgili hekim Luka ve Dimas da size selam ederler. Laodikya'daki kardeşlere, Nimfa'ya ve onun evindeki topluluğa selam edin. Bu mektup aranızda okunduktan sonra Laodikya topluluğunda da okunsun. Siz de Laodikya'dan gelecek olan mektubu okuyun. Arkipus'a şunu söyleyin. Rab yolunda üstlendiğin görevi tamamlamaya dikkat et. Ben Pavlus bu selamı kendi elimle yazıyorum. Zincire vurulduğumu unutmayın. Tanrı'nın lütfu sizinle birlikte olsun.